Bugün sizlerle birlikte annemin aldığı labubuyu açacağız. Hem de bu seride kolyeli labubu. Bunu ilk önce açmamız gerek. Bıçak tehlikeli olduğu için annem açacak çünkü. Evet anne, dikkatli açabilir misin? Ay mutluyum. Çok heyecanlıyım. Ay! Mutluyum bir de gerçi. Bu labubu için arkadaşlar beş gün bekledim. beş gün. İsterseniz dolaptan Trendyol'dan alabilirsiniz. yüz bir kişi beğenmiş bunu.
Biraz kenara geç anneciğim.
Tamam.
Sana gelmez. Dikkat edelim.
Tamam.
Biraz kenara geçin.
Ay labubu için çok heyecanla bekledim. Hazır mıyız? Açıyoruz. Aha. Arkadaşlar bakın. Dikkatli anne. Ay. Ay. Ay neyse. Ben açayım bunu.
Dur bıçakla açayım.
Evet. Aa. Ay, çok güzel. Ay çok güzel. Ama biraz yamulmuş. Evet arkadaşlar. Yamulmuş biraz olsun. Şimdi açacağız. Durun. Evet arkadaşlar, şimdi labubumuzu inceleyelim buradan. Bakar mısınız? Kolyeli labubu, ortasında böyle bir tane kolye var. Burada da seçenekler var. Ben Loli, Look, Hop, Happy, Love. Ben e, dur. Açıyoruz arkadaşlar şimdi. Ee, benim istediklerimden şundan. Love istiyorum. Bundan istiyorum. Secret istiyorum. Şansıma Secret çıkar. Bir de Pop ve Lolisi çekmek istiyorum. Bilmiyorum. Ya da diğerleri de olabilir. Şimdi açalım. Dikkatlice açacağım. Aa, paketi çok güzel. Kartı vardır inşallah. Arkadaşlar sizce hangisi çıkacak, yorumları yazın. Ya Secret mi çıkacak ya Love mu çıkacak? Açıyorum bakın. Sen. Açıyorum. Hazırım. Ne çıktı? Aa, çok güzel. Ya. Bir dakika, ne çıktı? Bilmiyorum ne çıktığını. Kolyesine bakın. Çok güzel. Bir dakika. Arkadaşlar son hali böyle çıktı. Yorumlara yazın hangisi çıktı. Bilmiyorum, ben seçeneklere baktığımda çok karışık. Siz de bana destek olun, abone olun. Yorumlarda kalp atın, sizleri çok seviyorum. Öptüm, bay bay.